Diyabet ilaçları zayıflama amacıyla da kullanılmaya başlandı. Son günlerde popüler olan ve hastalarımızın sıklıkla kullandığı için bize sordukları semaglutide isimli etken maddeli ilacın kullanımı ile ilgili, ereksiyonu etkileyip etkilemeyeceği ile ilgili sorular oluyor. Buna baktığımızda bildiğiniz gibi bu grup ilaçlar non-diyabetik hastalarda, yani şeker hastalığı olmayanlarda da zayıflama amacıyla kullanılabileceğine dair FDA tarafından onaylanmıştı ve bu ilaçlar non-diyabetik hastalarda, yani şeker hastalığı olmayan kişilerde de sadece zayıflama amaçlı olarak iştah kapatıcı özellikleriyle kullanılmaya başlandı. Bunların tabii kullanan, yani normal sağlıklı hastalar, diyabetleri de yok, ilacı kullanıyorlar, zayıflamak istiyorlar ve bu grup erkek hastalar acaba ereksiyon kapasitemizde bir değişiklik olacak mı diye merak ediyorlar, getirdiği riskler açısından. Buna baktığımızda literatürde bununla ilgili olarak geçen yıl Mayıs ayında bir makale yayınlandı. Bu makalede özetle bu grup ilaç kullananlarda bu ilaca bağlı olarak sertleşme sorununun riskinin artmış olduğunu gösterdi. Tabii ki bu tek bir makale. Yani bunun diğer makalelerle, diğer klinik çalışmalarla doğrulanması gerekiyor. Ya da her bu ilacı alan mutlaka sertleşme sorunu yaşayacak demek değil. O anlama gelmiyor. Ama yapılan ileriki dönemdeki klinik çalışmalar bize daha net sağlıklı bilgiler verecek gibi. Hani o kullanımlara bağlı ilk veriler sanki bir miktar risk artışına yol açıyor gibi.